Kedi oyunundan yeni bir, bir bölümde herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Bugün sizinle beraber kedi olduğumuz oyuna devam ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir kediyiz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde evi birazcık fazla dağıtmıştık. Bu bölümde de arkadaşlar e, ne, yap ne yapalım? Babaanneyi gene Babaanneyi ikide bir bayıltalım. <laughs> Bu bölümde de böyle yaramazlıklar yapacağım. Wow. E, babaanneyi arkadaşlar yukarı çıkartmak istiyorum. Kadın biraz piyano çalsın ya. Piyano çalmak eğlenceli orada bak. Gel piyano çal. Aa, bıraktım seni. Gel buraya kadın. Şimdi arkadaşlar bunu yukarı çıkartınca aşağı ışınlanıyormuş. Öyle gördüm. O zaman deneyelim. Ya ben niye oradan gidiyorum ki? Miyav gücü. Babaanne yüzünden tırmanamıyorum. Me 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 me. Vay! Piyano çal kadın. Kadın. Piyano çal. Hadi piyano çal. Sen çok güzelsin. Lan kadını nereye soktuk oğlum? Ya ya Rabbi ya Resulallah. Kadını soktuk bir yere de. Heh, hadi. Burada piyano çal. Hadi çalsana. Gerizekalı. Çal. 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 Çalmazsın üstünde zıplarım. Neyse bu çalsın biz gidelim. Duy. Lan! Oha! Iş, kadın ışınlanmayı bulmuş. Babaanne bana da söyle. Bak evden kaçmayacağım. Işınlanmayı bana bana da öğret. Kudubet kadı. Karız. Bana da öğret dedim sana. Hı. Gel buraya. Ah. Koş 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 koş. Seni şimdi basket atacağım. Vaa, atamadım dur. Bunun bir hilesi oluyor vardı. Neyse ya git ya git. Ben yukarıda piyano çalacağım. Do re mi si bu. Ya yürü git ya. Gel. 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 Lan o nasıl bakış?
Hmm, bizi geldi. Neyse. Me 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 me. Me. Neyse. Visa. Babaanne çalmazsa ben çalarım. Ya düşme artık kedi ya. C D D R F L Lo se vi do Sigma sigma boy sigma boy neyse. Ben babaanneyi delirtmeye devam edeceğim. Babaanne! Neredesin? Neredesin kadın? <laughs> Ya ben şuradan gideceğim. Ya. Neredesin gudubet karı seni? Babaanne. Ya babaanne. Neredesin ya? Ya merdivenden inerim daha kolay ya. Ya. Mi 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 miau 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 miau. Babaanne. <laughs> Babaannemiz nerede? Babaanne. Uçtum. Aa. Gel buraya. Hmm, gel buraya. Ya. He. Şimdi arkadaşlar bu burada kalsın. Ya burada biz de burada kalalım. Bizim şimdi peşimizde dolanacak. O yüzden hazırlıklı olacağım. Babaanne buradayım. Buradayım. Bak gel.
Ah,
Eh ben şu. Ah ben şu.
You getting far from me.
Kaç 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 onu bulana kadar. Huu! Babaanneyi bulana kadar. Koş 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 koş. Babaanneyi bulana kadar. Yağmur yağmış kar peynir. Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Birdenbire espri yapayım dedim. Neyse. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız ya? Bu evden çıkılmıyor. Bir yerde olsaydı. Neyse. Şimdi ya ya bir yere geç ya. Uyum. Kedi olmak ne kadar sıkıntılıymış ya. Eğlenceli tamam. E, dokuz canımız var da tırmanabiliyoruz her yere de. Ama yani bayağı zor yani, tırmanmakta zorlanıyorum ben. Lan. Bir şey oldu. Neyse. Babaanne.
I want it.
Vine Mari. Ne diyorsun Vine Mari ya? Kukuli, kukuli, kukuli. Babaannenize bir isim.
I want it.
Sen geri mi atacaksın? Ya! Gülmek yok. Ben sana kaç kere dedim. Şu televizyonu açma. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Ben gidiyorum ya. Yukarısı daha sakin. <laughs> Ne güzel televizyon izliyordu. Kadını içinden geçtim. Ne var? Ne var be kadın? Ne var? Ne var? Hı, geldim işte. Ne oldu? Ne, ne söyleyeceğim bana? Bana bir şey söylemeyecekmiş. Birazcık çığlık attım da arkadaşlar bir şey olmaz herhalde. Ne var? Allah'ın belası. Ya git ya.
Oha, elinde televizyon kumandası var. Aa, bakayım, ver bakayım. Ver. Ver şunu dedim. Ver dedim. Ya vermezsen verme be. Girme masum masum. Yemek yap babaanne ya, acıktım. Acıktım, televizyon izleyeceğim. Televizyon izleyeceğim, acıktım ya. Bana mama yap, mama mama. Neyse. Şuradan. Böyle, böyle televizyon. Aynı ben. Aynı ben. Bak elinde kumandayla geliyor. Bu televizyonun niye iki tane kumandası var? Ha, kedi. Ekranı yalayan kedi. Neyse ya git. Olmaz. Şimdi. Almış şu deme. Ne diyor, görev, görev yapalım. On hit. Onu yapmayacağım, bana ne, o oyun eğlenceli değil. Babaanne. Yakala yastık savaşı. Oy, ketçap. So, şimdi birazdan babaanne de gelip bize ketçap yapacak. Yapamaz değil mi? Yapamaz yapamaz. Biz çünkü, biz çünkü tırmanıcı kedi gibiyiz. Zaten kediler tırmanabiliyor. O zaman tırmanıcı kedi olmasına gerek yok. Doğru ya. Hadi babaanne uyan da bir seninle eğlenek ya. Ya aa bak be, benim kuzen ne yapıyorsun, televizyona çıkmışsın. Neyse. Aa bizden dedesinin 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 babasının babasının da dedesinin işte bir şeyin bir şeyinin bir şeyinin kuzeni. Babaanne uyan be. Uyan diye illa bunu mu yapacağız ya? Bunu mu yapacağız?
Bunu mu yapacağız? He? He, bunu yapacakmış. Gelemez ki. Kısa boylu cüce. Dolilili. Ne var ne?
Do for me.
Ne? Ne? Tovarti deme. Tovarti deme. Deme öyle. Allah Allah deme. Deme ya, istemiyor. Ben gidip evi dağıtacağım. Arkadaşlar bu ev, bu evde, bu evi bir kedi ne yapar? Kedi, kedi, kedilik iç gücü, gücülerim bunu, bunu atmanı diyor. Miau miau. Hey. Babaanne şunu yakala. Ay şu bardakta yapabilirim. <laughs> Kedilerin en sevdiği şey. Hmm. Miau miau. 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 Çok eğlenceli. Aa, babaanne geliyor. Babaanne varken hiç eğlenceli değil. Babaanne şurada bir eğleniyoruz be. Gel gel gel. Ya gel de göstereyim sana. Gel. Ya Rabbi Resulallah. Evde atmaya devam edeceğim. Ya şunlar da bir altın parça çıkar. Bir şey çıkar. Kardeşim istemiyorum, istemiyorum. Ya bir yürü git ya. Gidelim bir şey çıkar. Ha. Hmm.
You can fall for me.
Tommy. Al sana kongoni. Pom pom pink de var mı? Pom pom pink seni. Pom pom pink. Pom pom pink yoksa ben de yokumdur kardeş. Uyandı mı?
Finish here.
Eh bu ne so?
You can fall for me.
Ya yürü git ya. Ha? Nasıl öldün ya? <laughs> Götüne vurdum. Bir tane daha götüne vurayım mı? Tam şura. Tam şurası. Hui, götüne vurdum. Hey. Babaanne uyan. Babaanne al şunu yakala. Bak eline veriyorum. Yakala diyorum arkadaşlar. Ya bu gidiyor ölüyor ya. Bayılma kadın. Onda ben bile bayılmam ya.
He. Kedili köşkülerin bunu atmamı söylüyor. Bunu da patlatmamı söylüyor.
You.
Oh bana fatıyor. Bunları patlatmamı istiyor ama. Aa, kedi oyuncağı. Miau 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 miau. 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 What bana tree?
You
O doğru mani. Babaanne babaanne. Niye kızgınsın ya? Hah, gülümse. Benim kucağına alsana ya. Kadın benim kucağına al. Hui, bayıltmak istememiştim. Ama ben... <laughs> Ama ben ne? Bir şey. Ben şu, şu balığı kurtaracağım. Balık gel buraya. Om. Hui. Aa. Tamam. İndiğimde bir şey yapmayacaksın değil mi? Tamam, yapmayacağım. Ya ben balığını yiyecektim de. Yiyemiyorum ya. Bir dakika, bunu niye yuvarlak diyor? Balık gel buraya. Seni yuvana geri götüreceğim. Hı. Sonra seni bizim agalara götüreceğim. Ziyafet çekeceğiz. Ya of, sıkıldım. Babaanne. Babaanne neredesin? Babaanne bana telefon ver. Telefonun var mı? Telefonun var mı kadın? Telefonun var mı? Var mı? Var mı? Var mı telefon? Yok herhalde. Herhalde yok. Ben senin karnınla oynayacağım. Boing. Boing. Hmm. Ya neyse ya, git ya. Vallahi. Bana telefon vermiyorsun. Küstüm seninle. Ya yürü git ya. Konuşma benimle. Küstüm sana. Bana abur cubur, bana abur cubur değil de telefon vermiyor. Ya evde ver dışarı çıkart ya, Allah Allah. Bu evden bir şekilde kaçmalıyım. Bu evden nasıl kaçacağım ya?
Acaba bu evden kaçılıyor mu? Bence kaçılıyordur yani. Nasıl olsa ev. Evden nasıl kaçılmaz? Ya. Aa, of. Aa, kendime kendime ee, top. Acaba kendimi top olarak göstersem sayar mı? Yok, saymadı. Peki böyle yapsam? Dur bak şimdi. Baba baba. Oha, evin içini gördüm. Neyse. Şimdi buradan. Ya oranın içine girmem lazım ya. Şimdi kendimi oraya atacağım. Miau miau, gücü miyavlar gücünü toplasın. Ve bam! Ya tamam. Skor sıfır. Uyuyor mu? Ne yapıyorsun ya? Uyuyor mu? Ne yapıyorsun? Bu nasıl uyuş kadın? Ya böyle ölünür mü? Bayılır, bayılınır mı? Ben seni uyandırmak istemiştim. Bayıltmak istememiştim ki. Ya bak şunu açayım ya. Aa, izle izle. İzle, bana karışma, yanlışlıkla oldu. Ben yokum. Tamam mı? Yokum ben. Ben yokum. Yokum, hadi dışarı çık dışarı. Dışarı çık, arkandan gel. Dışarı çık, arkandan geleyim ya. Ben yokum. Neyse arkadaşlar, şimdi böyle. Bu evden kaçabilmenin bir yolu yok büyük, büyük ihtimal. O yüzden arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek